Evet sevgili dostlar, şu anda Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma Caddesi'ndeyiz. Cumhuriyet e, Mahallesi'nde olan bu cadde güzergahı şöyle hastane doğru gidiyor ve e, akabinde Tuzla Halı Saha, Tuzluca Tuz Terapi Mağarası'na gidiyor. Tabii biz de e, burada bir çekim yapmak istedik. Tabii ki seksenli ve doksanlı yıllarda bizlerin anılarımızı tazeleten değerli öğrencilerimizin burada e, gerek limonata gerek ayran gerek de soğuk su sattığını gördük. Belki yıllarca Tuzluca'mıza gelmeyen ve bu e, anı burada yaşayan e, vatandaşlarımız için e, nostalji olarak sunmak istedik. Tabii ki bu sesi hiçbir zaman e, unutmuyoruz. Buz gibi limonata, buz gibi ayran sesi kulaklarımızda hala e, canlanıyor sevgili dostlar. Evet, şimdi tabii ki öğrencilerimize doğru şu anda gidiyoruz sevgili dostlar. Bakalım neler satıyorlar. Evet, kolay gelsin. Tabii ki bu da e, küçük bir kardeşimiz burada. Kolay gelsin. E, ne var bunun içinde? Hasılatı da bayağı iyiymiş bugün. E, saat kaçta başladın?
Daha yeni başladım. Bir beş on dakika oldu.
Öyle mi? Maşallah güzel satış yapmışsın. İsim neydi?
Mehmet Umut.
Mehmet Umut. Soy isim?
Can.
Can. E, tabii e, her gün buradasın değil mi? Okul harçlığı çıkarmak için mi geldin?
Okul Evet, okul harçlığı çıkartmak için geldim.
Yeteri kadar oluyor mu? Hasılat iyi oluyor mu?
Çok güzel oluyor vallahi.
Evet, tabii bize de şu anda e, biz de içmek istiyoruz tabii ki. Hem destek amaçlı olsun değerli öğrencimize hem de burada e, bu sıcak havada susuzluğumuzu giderelim. Gerçekten güzel görünüyor. Gerçekten buz gibi e, sevgili dostlar. Öğrencilerimiz gel günlük kazançlarını ve okula da az ramak kala gerçekten bizi yıllar öncesine götürüyor. Biz de e, gerçekten satmasak da satan dostlarımız da hep bunu içmişimdir. Biraz ilerledikten sonra tabii ki bir başka öğrencimizin gerçekten okul harçlıklarınızı çıkarmak için burada e, bu sıcak havada Tuzluca'mızın otuz dört derece olduğunu da buradan e, düşünürsek yıllar önce hep çarşı merkezinde satılıyordu. E, o dönemler gerçekten bunu görünce o dönemler aklımıza geliyor. Buradan da e, o dönemde e, bu satışı yapan değerli kardeşlerimize de selam olsun. Evet, kolay gelsin. otuz dört derece bir sıcakta böyle vatandaşımıza bu hizmeti burada sunuyorsun. E, seni bir tanıyalım önce.
Benim ismim Muhammed, soy ismim Çekim. Ee, on iki yaşındayım.
Evet. Tabii bunu ne zaman beri başladınız? Yani okula da az e, ramak kala okul harçlığı için mi yoksa vatandaşlara güzellik olsun için mi?
E, o, e, okul harçlığım olsun için bir de vatandaşlara iyilik olsun diye e, bir ay oldu yapanı.
Evet. Rağbet nasıl? Evet. Rağbet nasıl?
İyi.
Yani satış durumu bugün e, neler yaptık yani satışta?
Ee, vallahi iyi para kazanıyorum.
Evet.
Okul harçlığımı çıkartıyorum.
Tabii okulda da az kala bu sıcak havada. Genelde araçtakiler mi duruyor yanında yoksa e, yayan gidenler mi çok rağbet diyor?
Ee, yayan gidenler duruyor biraz.
Evet.
Araba, arabadakiler durmuyor fazla.
Durmuyor, fazla durmuyor. Çok nadir değil mi?
Aha.
Sen neresi? Senin isim neydi?
Barış Mama.
Barış mı?
E, on iki yaşındayım, altıya geçtim.
Evet.
Öyle iyi, güzel yapıyorlar.
Evet. Beraber yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı.
E, kolay gelsin. Muhammed Bey ne var peki burada?
Buz gibi limonata.
Akşam kaça kadar mesai devam ediyor?
Ee, vallahi değişiyor altı gibi. Ne zaman biterse.
Evet. Şöyle bakalım, limonata gerçekten rengi güzel ama tadına da bakacağız. Evet, çok güzel tabii ki. Diğer kardeşimizin de yaptığı gibi Muhammed de Muhammed kardeşim de güzel yapmış. Bu sevgili dostlar e, tabii ki e, Cumhuriyet Mahallesi'nde hastane yolu üzeri Tuz Terapi Merkezi hemen e, yol güzergahı ve dediğimiz gibi seksen doksanlı yıllarda bizleri götüren bu değerli kardeşlerimize ve ileride de diğer kardeşimiz var. O da burada soğuk içecek satıyor. Vatandaşlarımız bu sıcak havada bir nebze olsun içini serinletmek için bu satışı yapıyorlar. Hem okul masrafları hem de e, gerçekten e, kendilerine bir kazanç yapmak için buradalar. Bunlara da kolay gelsin diyoruz. Tabii yakında da okul başlıyor ve okulda da başarılar dileriz.